Petrol Ofisi Sosyal Lig'de.
Mutlu günler, Sosyal Lig ve Süper Lig'i konuşacağımız Çift Kaptan'da sevgili Emre Gürkaynak'la birlikteyiz. Emre, tanışıklığımızın ilk gününden beri neredeyse bir podcast yapmayı seninle düşünüyorduk ama hep tıkandığı bir yer vardı. O da şuydu: ne konuşacağız? Biz konuşuruz da insanlar dinler mi? Fakat bize konuşacak bir konu verdikleri için ve bu konu çok da keyifli olduğu için teşekkür ederim.
Ya biz genelde de konuştuğumuzda seninle çok bir şeye dokunmuyoruz herhalde. Çok boş konuşuyoruz. O yüzden bu bizim için hani hem bu podcast için hem kendi özel hayatlarımızdaki konuşmalarımız için iyi oldu gibi gözüküyor.
Kesinlikle öyle. Programa başlayacağız. Detayları konuşacağız. Tabii biraz Dünya Kupası üzerinden gideceğiz ama sezon boyunca ağırlıklı olarak Süper Lig'i ve Sosyal Lig'i konuşacağımızı söyleyelim. Program başlarken hatırlatmamızı yapalım. Sosyal Lig heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Süper Lig maçlarının yeniden başlamasıyla Sosyal Lig turnuvalarında da rekabet kızıştı. 4 hafta sürecek sezonun ikinci turnuvasına katılmak için 15. hafta maçlarının düdüğü çalmadan kadronu oluştur ve turnuva ödüllerini kazanma şansı yakala. Emre, ödüllere de şöyle bir bakıyorum.
Hemen bir aktarırsan bana da.
Ya kadroyu oluşturmamak elde değil. Birincinin iPhone 13 kazandığı rekabette 20 kişi de hepsi burada da kullanabilecekleri 1000 TL değerinde hediye çekine sahip olacaklar. Bu haftanın ödülü. Bir de genel ve haftalık klasman ödülleri var ki 2022-23 sezonunda oyuncuları 3G otomobil, her hafta PlayStation 5 ve sezon boyunca Petrol Ofisi'nden toplam 1,5 milyon TL değerinde yakıt bekliyor. Daha ne olsun?
Sen katılıyor musun bu yarışmaya veya biz katılabiliyor muyuz?
Elbette katılacağım. Ve çok da iyi bir kadrom var. Birkaç ismi sana soracağım. Hatta Dünya Kupası üzerinden soracağım.
Baktım az önce, çok da iyi bir kadro değil bence.
Hayır.
Biraz popülist bir kadro kurulmuş.
Popülist.
Ben daha oluşturmadım, kadromu yapmadım. O yüzden henüz bana bir laf söyleme hakkına sahip değilsin ama biz de galiba artık kendi aramızda böyle bir rekabet yaşayacağız herhalde.
Kesin böyle bir rekabet olacak. Dünya Kupası dedik. Dünya Kupası'nda oynamış bir isim benim kadromda. Hatta iki isim, hatta üç isim benim kadromda. O isimleri sana soracağım.
Şimdi bu isimleri bana sormadan Dünya Kupası dedin. Süper Lig'den Dünya Kupası'na gidenlerden bahsettim. Biraz senin kirli çamaşırlarını dökebilir miyim ortaya?
Ah ah. Dök tabii ki.
Bir iddiaya girmiştin çok sevdiğimiz bir arkadaşımızla. Daha Dünya Kupası kadroları açıklanırken, yavaş yavaş tüm takımlar oyuncularını duyururken ve bu iddiayı kaybettin.
Tabii ki.
Yüklü bir borcun altına girmiş oldun aynı zamanda.
Ödedim ama ödedim.
Helal olsun. Aslında yiğidin de kamçısıdır ama bu kamçıyı çok kullanmak istemedin.
Ve şunu da söyleyeyim, bu tarz şeyleri responsible yapmak lazım. Bahistir vesairedir. Ama arkadaş ortamının bir...
Bu iddiadan peki biraz yaşadığın hezimetten bahsetmek istiyorum ben.
Evet.
Süper Lig'den Dünya Kupası'na kaç oyuncu gider hususunda bir iddiaydı. Çıta neydi orada onu tam hatırlamıyorum.
Bir barem belirledik. 13,5 alt ve üst. Ben tabii ki altı oynadım ama burada
İlk duyduğumda bunu sana demiştim ki ya iddianın yok ne tarafında olduğunu bilmeden inşallah yukarısında demişsindir dedim.
bu iş bitti dedim. Doğru.
Ve neredeyse 20 oyuncu, 19 oyuncu Süper Lig'den Dünya Kupası'na gitti ki şöyle son anlarda kadrolardan çıkarılanlar da var açıkçası. Yani daha da o sayı yukarıya gidebilirdi.
Ya tabii ki Süper Lig'in buradaki gücünü nedense kaldı ki Süper Lig'i çok uzun zamandır çocukluğumdan beri takip eden biri olarak böyle bir yanılgıya düştüm ama o yanılgının da bedelini ödedik. Fakat tabii ki Süper Lig'i ve Sosyal Lig'i daha detaylı takip ettikçe artık bir sonraki Dünya Kupası'nda, bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda böyle amatörce hatalar yapmayacağız.
Bu kadar sert başlamak istemezdim. Seni kırdıysam biraz özür dilerim ama bu iddiadan herkesin haberi olması gerekiyordu bence.
Kesinlikle öyle. Dediğimiz gibi hatalar insanı büyütüyor, hatalar insanı olgunlaştırıyor ve ben de hatalarım neticesinde kadroyu kurarken o Dünya Kupası etkisini fazlasıyla kadroma yansıtmaya çalıştım. Bir kere kaptanım Enner Valencia. Sezonun şu ana kadarki kısmının zaten yıldızı diyebiliriz. Bir de acayip bir Dünya Kupası. Ekvador belki gruptan çıkamadı ama herhalde gruptan çıkamayan takımlar içerisinde en sempati ve en dikkat çekeni diyebiliriz Ekvador için.
Baktığında tabii ki öyle diyebiliriz. Hani ev sahibi Katar'ın da yer aldığı, bulunduğu grupta oldukları için öyle çok da kuvvetli rakipleri yoktu aslında. Daha ileriye giderken görebilirdik onları ve tabii Süper Lig'den oynayan, Dünya Kupası'na giden oyuncular arasında Romain Saiss çıtayı yani çok yukarıya koydu. Hem değişmez bir parçası, ana bir parçası oldu o takımın. Hem Fas yarı finale gitti. Daha ne yapsınlar? O çıtayı oraya koydu ama ya ilk gol, açılış golü, açılış maçında 2 gol. Sonraki maçında yine bir kez daha ağları sarsmıştı. Son maçta belki başka goller de atabilirdi Enner Valencia. O açıdan hani akıllarda kalacak performans konusunda kesinlikle öne çıktığını söyleyebiliriz. Ekvador'un aynı sempatikliğine katılıyorum senin dediğine. Ve kaptan yapmak için de en doğru isimlerden biri gibi gözüküyor.
En unutulmaz gollerden biri, hatta ikisi de Wout Weghorst. Herhalde şüphe yok. Yani Arjantin'in oradan gidip dünya şampiyonu olmasıyla birlikte hikaye iyice perçinlenmiş oldu. İşin garibi Weghorst'tan idmanlı oldukları için belki Fransa maçındaki o psikolojik düşüşü ve bu maç gidiyor mu, biz yapamayacak mıyız sorusunu biraz daha az sordular. Yani benzer bir maçı yine Hollanda gibi güçlü bir takıma karşı oynamak çok önemli olsa gerek. Burada Weghorst Arjantin'e resmen bir turnuva içi duygu durumunu kontrol etme idmanı yaptırdı.
Yani Messi'ye yanındaki muhabirden sakin ol telkinini getiren <laughs> performansı Weghorst sergiledi diyebiliriz. Bazıları için biraz itici de gelmiş olabilir. Tam tersine Messi kimilerine itici gelmiş olabilir. Yani o tartışma işin başka bir boyutu ama Weghorst için de tamam Van Gaal çok kötü bir turnuva mı geçirdi? Hayır, bence Hollanda hani daha da devam edebilirdi. Beklentilerin hatta üzerinde oynadıklarını dahi düşünebiliriz ama Weghorst bu kadar gerideki tercih mi olmalıydı yani? O maçın sonuna kadar ki daha önce Wolfsburg'da attığı golü dünyanın zirvesinde bir kez daha atması. Burada da yine bence teknik direktör dokunuşu var. Hani bunun daha önce yapıldığını bilip tekrar milli takıma yansıtıyor ama Weghorst belki o kadar gerideki alternatif olmayabilirdi Hollanda için.
Emre, sana bir sorum var. Bu soru zaten dünya futbolunun ana sorusu. İşte Haaland'ın City'ye gitmesiyle birlikte bu soru yeniden çok fazla konuşulmaya başlandı, sorulmaya başlandı.
Çok heyecanlandım.
Pivotlar. Füllkrug Almanya, Weghorst Hollanda, Shaquille O'Neal Lakers.
Shaquille O'Neal.
Şaklı kadrosuyla şaka rağmen Lakers'ın Miami'nin şampiyonluklarını biliyorsun. Pivotsuz bir futbola ben yokum. Ben ısınamadım. En revaçta olduğu dönemde de ısınamamıştım. İşte David Villa'ların falan uçtuğu dönemde bile ben Jan Koller'imi alayım. Top ona çarpsın, top ona vursun.
O kadar diyorsun ya.
Nokta.
Ya pivotsuz demeyelim ama dokuzsuz futbola hayır diyorum ben de. Seni biraz daha hani hafif kırıyorum bu dediğini. Belki keskinliğini biraz kaybettiriyorum ama dokuzsuz futbola hayır. David Villa evet, ben de o kısa yere yakın İspanyol oyuncular grubunu işte Dünya Kupası üstü Avrupa Şampiyonası kazanırken gerçi Torres'in de varlığı orada etkili olmuştu ama oraya ben de yokum ya. Forvet dediğin bir 9 olacak, kendisini şöyle bir hissettirecek.
Bir hacmi olacak değil mi?
İlla pivot olmasına sadece gerek yok diyorum.
Ben de çok katılıyorum. At babaya dinlen olacak yani. O saklayacak, stoperi böyle bir hırpalayacak falan. Ben
Unutamadığın pivot santrfor kim peki?
unutamadım pivot santrafor.
Yani az önce bir Jan Koller attın araya ama.
Jan Koller, evet. Yani büyüdüğüm dönemde bir Jan Koller. Peter Crouch'a pivot der misin? Boy olarak NBA'de 3 numara oynayabilir ama futbol pivotu mudur? Çünkü çok iri bir oyuncu değildi.
Değil ama ya demem ama tabii ki o boyla akla gelen ilk oyunculardan biri oluyor.
Süper Lig'de Fernandao. Bursa sezonu. Üf, üf, üf.
Sonra Fenerbahçe'de de yani takım çok çok parlak değilken iyi oynadığı zamanlar o ağırlığı evet o da omuz genişliğiyle birlikte dediğin noktaya getiriyor.
İyi olmamasına rağmen.
Bak iyi hatırladım bunu da.
Süper Lig'in pivotlarını düşününce yerli pivotlara gittim. Mesela Veysel Ceyhan bir Beşiktaş transferi yapmıştı ama Beşiktaş'ta yedek pivot oldu rotasyonda.
Mehmet Yıldız geldi biraz aklıma Fernandao'dan sonra.
Birebir aynı fikirdeyim. Mehmet Yıldız yıpratıcı pivot alırım.
Şu an olsa alır mısın kadrona?
Hatta şunu söyleyelim, bu programda Süper Lig'in 2000 yıllarında, yani bizim izlediğimiz yıllardaki o tarihi figürleri konuşacağız. Şöyle Saşa İliç'lere, Ümit Karanlara, Anelka'lara gideceğiz. Belki onlar da buraya gelecekler. Hayat neden olmasın?
Ne diyorsun ya?
Biraz da sürpriz, biraz da yayıncılık diyelim.
Helal olsun. Yani ama Mehmet Yıldız, sen ve ben bir program yaparsak gerçekten hem kariyer başarılarımın arasına altın harflerle yazarım bunu hem de Hayli zevk alırım böyle Süper Lig figürleriyle, hatta genel anlamda diyeyim.
Sizin de en sevdiğiniz 3 Süper Lig pivotu desem fazla mı?
Ya yayıncılık dersi veriyorsun ya resmen şu an.
İnteraktifliğe gitmiş o. Adeta 101, 201, 301 aynı ders içinde. Sizin de en sevdiğiniz 3 Süper Lig pivotunu, uzun, kalıplı, hacimli, top saklayan o pivot santraforlarınızı bekliyoruz. Ve Emre yavaş yavaş toparlarken bir de tabii Anadolu'dan Dünya Kupası'na giden isimler vardı.
Evet, bir de 3 tane oyuncum var dedin ve Weghorst'u saydın sadece.
Calvo. Calvo. Üçüncü ismim Calvo. Hatta Japonya maçından sonra öyle bir Japonya maçı oynadı ki Costa Rica'da. Tek başına resmen bir duvar gibiydi. Çok da korktum. Acaba sezonun ikinci yarısı öncesinde bir Premier Lig transferi ya da bir İtalya yapabilir mi? Çünkü üçlü savunmalardaki çok iyi oyuncular hemen İtalyan takımlarının dikkatini çekiyorlar. Hatta Saiss'le alakalı bir Serie A iddiası hemen çıktı kupa sonrasında. Umarız Süper Lig'de kalır ve Sosyal Lig'de kadrolarımızı süsler. Gerek Saiss, kaptan, Fas'ın kaptanı, gerekse Calvo.
Yani Serie A'ya şöyle bir bakınca sayı istedin. Yani 10-12 takımda <clears throat> çok rahat oynayabileceğini düşünüyorum Romain Saïss'in. Yani hiç bir endişeye gerek yok ki zaten buraya Premier Lig'den gelmiş bir oyuncu için bunu konuşuyoruz. Çok belki yorum dahi gerekli değil ama Calvo'da İlhan Palut, Konya haftalarca gol yemediler. Hala iyi gidiyorlar, zirveye yakın gidiyorlar. Bu süreçte yani savunma kumandanlığı konusunda gerçekten en önemli rollerden birini üstlendi. Hala yani aklıma Vaduz'dan, evet sonlara doğru artık çok fazla atağı da düşünen artık bir haliyle Konyaspor vardı. Orada Vaduz'un arka arkaya golleri geldi ama bu savunma o takımdan nasıl 4 gol yedi? Arada başımı yastığa koyduğumda bunu düşünüyorum Ali. Calvo da müthiş bir toparlayıcı. Bu tercihinden dolayı seni tebrik ediyorum. Her ne kadar ben kadromu kurduğumda muhtemelen seninkinden iyi olacak.
Mutlaka.
Ama yine de fena seçimler yapmamışsın ki hatırlıyorum o girişte konuştuğumuz bahiste Calvo aklından çıkan isimlerden biriydi. Belki milli takımında Costa Rica olması etkisiyle.
Maalesef. Kaldı ki ben Calvo'yu MLS'te anlatmıştım ve MLS'te anlattığımda ya bu adam Avrupa'nın 5 büyük liginde oynayabilir. Tabii ki başaltı takımlar, en üst takımlar değil ama Avrupa'da oynayabilir düşüncesi içerisindeydim. O yüzden Konyaspor'a geldiğinde epey sevinmiştim. Şimdi biraz kadrolarıma bakıyorum. Ben fantezi futbolda, Süper Lig fantezi futbolda, Sosyal Lig'de takım kurarken her zaman şöyle bir kıstas koyarım. Babaları etkileyen futbolcular. Ya bunlar bu adamı nereden bulmuşlar?
Oğuz Çetin. Bunun zirvesi bence budur.
Oğuz Çetin çok zirve ama böyle babaların 3 kere izleyip sanki bütün kariyerini izlemiş, bütün kariyerine vakıfmış gibi ya bu adam nereden geldi, çok özel futbolcu dediği oyuncular vardı. Mesela benim babam bir Samaras hayranıydı. Kaç dakika izledi dersen 60 dakikayı geçmez. Kariyerinde 60 dakika izlemiştir. Babamın bu dönemde favori futbolcusu Ankaragücü Beridze.
Her Ankaragücü maçından sonra özellikle Beridze iyi oynadıysa telefonum çalıyor. Ya bu adamı nereden bulmuşlar? Böyle adamları bulmak lazım. Böyle adamları sonra çok iyi fiyata Avrupa'ya da satarsın şeklinde ifadesi oluyor.
İşlemek, satmak.
Ben de kadroyu kurarken hemen Giorgi Beridze'ye gittim. Bilmem katılır mısın? İyi bir referans mıdır babalar?
Kesinlikle katılıyorum. Böyle olması lazım. Bir kadro planlamaları yapılırken Guardiola'dan tut Mourinho'ya kadar babaları sağ mı şimdi kimseye de gücendirmek istemiyorum ama herkesin aklının bir kenarında olması gereken yerlerden biri. Ankaragücü'nün küme düşen son kadrosunu ben aslında bayağı beğeniyordum. Zaten şu anda baktığında mesela yine Konya'nın çıkışında, Hatay'da yani böyle başaltı giden, fena oynamayan takımlarda hep o kadrodan bazı parçalar var. Mesela Lobjanidze de o Ankaragücü'ndeydi. O Gürcü pazarını iyi işliyor gibi gözüküyor Ankaragücü. Şimdi de Beridze ile birlikte.
Emre, Gürcü pazarı deyince ikimizin de çok anlatma fırsatı bulduğu ve aslında anlattığı için yıllar sonra bile belki eş dost sohbetlerinde ya onun ben kariyerinin başını anlattım dediği bir isim var. Kvaratskhelia.
Onu alamıyoruz tabii.
Alamıyoruz ama neden olmasın, burası Süper Lig.
Keşke.
Ne büyük yıldızlar geldi.
Yani kimler geldi, kimler geçti. Kendisini de bekliyoruz. Kapımız açık.
Kvaratskhelia gerçekten acayip bir Napoli sezonu oynuyor. Benim Avrupa futbolundan tek beklentim zaten Napoli şampiyonluğu, yani <laughs> başka bir şey kalmadı.
<laughs> Artık o mu kaldı?
Bu arada Lobjanidze dedin sen.
Yalnız böleceğim ama Maradona için de yani hayatını kaybettikten sonra Arjantin üstü Napoli şampiyon olursa aynı yıl. Yani tabii ki de yıl değişmiş olacak ama acayip bir senaryo izleyeceğiz, izlemiş olacağız herhalde.
Kesin.
Filmi çekilir.
Biliyorsun sevgili dostumuz İnan Özdemir'in futbol ve basketbolla alakalı bir fikri var, bir iddiası var. Bunların hepsi kurgu, bunların hepsi bir belgesel çekimi. Futbol ve basketbolda her şey özellikle aynen öyle.
Truman Show mu?
Hepimiz bir kukla gibi oynatılıyoruz medyasından futbolcularını. Böyle bir şey olursa yani Napoli artı Arjantin fazla romantik olur. Ama olsun. Sevindin mi Arjantin şampiyonluğuna?
En son neticede sevinçleri, o soyunma odası görüntülerini, Messi'nin işte fotoğraflarına baktıkça sevinmiş oldum ama açıkçası kupa başlarken hem şampiyon olacaklarını pek düşünmüyordum. Bu kadronun o kadar iyi olduğunu düşünmüyordum ki zaten Dünya Kupaları hep en iyi takımın, en iyi kadronun değil de en iyi takımın kazandığı turnuvalar oluyor. Düşünmüyordum ama en neticesinde sevinmiş bulundum.
Şu fikrine ben de katılıyorum. İyi takımların turnuvası pek olmuyor. Yani burada Arjantin'den iyi ben 5 takım sayarım herhalde.
Say.
Özellikle Brezilya'da. Say, say demeni beklemiyordum. Hemen sayayım ama hiç sıkıntı değil. Fransa 1, Brezilya 2, İngiltere 3, Grupta oynadığı futbol olarak ben Almanya'yı da bayağı beğendim.
Brezilya ben de katılıyorum sonuna kadar.
Ve İspanya. İspanya çok iyi kadro, çok iyi oyun ama çok çeşitlilikten uzak oyun. Ama İspanya'yı da tabii artık biz değil, Telemundo yorumcuları konuşsun. Çift kaptanda da ben ne konuşacağım canım?
Dos Kapitan artık <laughs> onlara bırakalım.
Dost. O zaman buradan siz Dost Kapitan'a geçerken biz de Çift Kaptan'ın ilk bölümünü tamamlıyoruz. Sosyal Lig'de 15. hafta kadrolarımızı kurup bu rekabette kendimize yer bulmaktan çekinmeyelim. İsteyelim bayimizden.
Ve sonuçları da kendi aramızda kıyaslayacağız, yorumlayacağız, tartışacağız. Bakalım ilk kadrodan sonra kim öne çıkmış?
Aynen öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Petrol Ofisi Sosyal Lig'de.